Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ferdun hayyun kayyumun hakemun adlun kuddüs. Ya Allahu ehad, Ya Allahu samet. Allah'ım, Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, aline ve ashabına, Kur'an'ın bidayet-i nüzulundan zamanın nihayetine kadar onu okuyan her bir okuyucunun okuduğu her bir ayetinin temevvücat-ı havaiye aynalarında temessül eden bütün kelimelerin bütün harfleri adedince salat ve selamet. Ya Rabbi, İsmi Azam'ın tecellisine ve her isimde bulunan ismi azamlık mertebesinin tecellisine mazhar olmayı ve ahsen-i takvime gelmeyi nasib-i müyesser eyle. Emanet-i kübrayı tahammül etmeye, yani senin muhit sıfatlarını, külli şuunatını, nihayetsiz tecelliyatını ölçerek bilmeye ve hilafet rütbesine liyakat kazanmaya tam muvaffak eyle. Ya Rabbi, kalbimizdeki letaifi ve aklımızdaki havası ve istidadımızdaki cihazatı tamamen ve müttefikan saadet-i ebediyeye müteveccih eyle. Saadet-i ebediyeye göre teçhiz eyle, tekmil eyle. Ya mükemmil. Saadet-i ebediyeye göre talim eyle, tathir eyle. Ya alim, ya mutahhir. Saadet-i ebediyeye göre tezyin eyle, tenvir eyle. Ya müzeyyin, ya münevvir. Ya Rab, enbiya, asfiya, evliyaların ders ve talimlerinin hakkı ve hürmeti için bize iman-ı ekmel ve hüsnü hatime ver ve bizi onların şefaatlerine mazhar eyle. Bizleri makasıd-ı rububiyetine tevafuk eden ve kendilerini iman ve teslim ile sana sevdiren hakiki insanlardan olmayı nasip eyle. İntihap ettiğin dost ve muhataplarından olmayı lütfeyle.
Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Resulün olan Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a, bütün âl ve ashabına, kardeşleri olan tüm Nebi ve Resullere, evliya ve asfiyana, ulema, urefa ve şuhedana ve melaike-i mukarrebine ve salih kullarına salat ve selam et. Onların hürmetine dualarımızı kabul et. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.